İletişim değişiyor. Hızlı, inovatif, teknolojik, duyarlı. İletişime yenilikçi, güçlü ve öncü şirketler yön veriyor. İletişimde ilk akla gelen altyapısıyla tek, en köklü kuruluş Türk Telekom. Köklü geçmişimizde insanların hayatlarına ilkler ve teklerle dokunduk. İlk çünkü yenilikçi. Tek çünkü güçlü. En geniş, büyük, hızlı, uzun, çok, yenilikçi, güçlü. Bunları anlatmamız gerek. İlk önce Türkiye'nin dört bir yanına sesinizi taşıdık. Sesinizle verinizi taşıdık. Bu hız yetmez dedik, sayısallaştık. 2003 yılında ilk ADSL internet hizmeti. 168 bin kilometreyle en uzun fiber optik kablo altyapısı. Her ile yüksek hız metro Ethernet götüren tek operatör. Avrupa'nın en büyük kablosuz omurga şebekesi. Türkiye'de ilk Web TV ve ilk IPTV hizmeti. Altyapı güvenilirliği sertifikasına sahip tek veri merkezi. ICT alanında Avrupa Yatırım Bankası'ndan Ar-Ge kredisi almaya hak kazanan ilk Türk şirketi. Türkiye'nin en geniş uluslararası network. 24 bini aşkın çalışanıyla en çok çalışan sayısına sahip telekomünikasyon şirketi. 2009 ve 2010 yıllarında tüm şirketler arasında 2011'de sektöründe en yüksek sosyal sigorta primi ödeyen şirket. 2011 yılında en çok kurumlar vergisi ödeyen özel sektör kuruluşu. Konsolide bazda mali tablolarını en erken halka açıklayan şirket. 2 milyar dolar marka değeriyle 4 yıldır Türkiye'nin en değerli markası. Enerjinin verimli kullanılması için çalışan global çevresel sürdürülebilirlik girişimine üye olan ilk ve tek Türk kuruluşu. Karbon salımını uluslararası standartlarda raporlayan sektöründe ilk ve tek şirket. Eğitim alanında en büyük sosyal sorumluluk projelerini gerçekleştiren şirketlerden biri. Görme engellilerin hizmetine sunulmuş ilk ücretsiz telefon kütüphanesi. Tüm satış noktalarında cihaz stok, satış takibi yapan sisteme sahip operatör. Türkiye'nin ISO 10002 müşteri memnuniyeti şikayet yönetimi kalite belgesini alan şirket. Türkiye'ye çağrı merkezi anlayışını getiren ilk servis numarası 11811. Türk Telekom'un ilkleri ve tekleri saymakla bitmez. Türk Telekom ailesi gelecekte de ilk ve tek olmaya devam edecektir.
Türk Telekom, İletişimde ilk ve tek.